Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu Peyronie hastalığının geç evresi. Evet, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Peyronie hastalığı iki evreden oluşuyor. Akut yani erken evresi ve geç evresi. Evrelere göre de bizim hastalarda karşılaştığımız problemler ve tedavi hedeflerimiz değişebiliyor. Günün konusu Peyronie hastalığının geç evresi. Ne demek istiyorum? Penisinizde eğilmeler başladı. Ele gelen bir plak var. İlk baş ağrı vardı ve ağrı geçti. Yani hastalık başladıktan yaklaşık altı ay bir yıl sonra biz geç evre yani kronik evreye geçmiş oluyoruz ve kronik evrede tedavide neler yapabiliyoruz? Günün konusu bu. Geç evrede aslında bizim üç tane önemli problemimiz var. Birincisi penisteki eğrilikler, ikincisi sertleşme sorunları, üç penis boyunda kısalmalar. Bu üç sorunla birlikte mücadele etmeye çalışıyoruz. Birinci olarak hastamıza şunu soruyoruz. Penisinizde eğrilik var mı? Cevabı evetse bu eğrilik kaç derece ve cinsel ilişkiye girmenize engel mi? Bunu üç kategoriye ayırıyoruz. Peniste eğrilik otuz derecenin altında ise bunlar çok müdahale gerektiren eğrilikler değil. otuz altmış derece arasında ise bunlarda bazı cerrahi manipülasyonlar var. altmış derece üzerinde ise kompleks deformite diyoruz. Birkaç yöne doğru eğrilik olabilir. Bunlarda da çok teknik ve zorlayıcı ameliyatlar yapabiliyoruz. Gel gelelim ikinci sorumuza. Hastamıza şu soruyu soruyoruz. Penisinizde bir sertleşme sorunu var mı? Penisin sertleşme kalitesi iyi mi? Çünkü sertleşme sorunu varsa da bunun için yaptığımız tedavilerde bizi çok fazla etkiliyor. Üçüncü sorumuz, penis boyundan memnun musunuz? Çok kısalma oldu mu? Bununla ilgili bir müdahale ya da manipülasyon yapmamız gerekir mi gerekmez mi? Bunları da ayırt etmeye çalışıyoruz. Fark ettiyseniz penisinizde plak var mı? Plak sizi rahatsız ediyor mu? Kemikleşti mi gibi sorular sormuyoruz. Bunların bizim tedavideki yaklaşımımızı değiştiren konular değil. Elbette muayenede bunlara bakıyoruz ama bunlar bize değiştirmiyor. Gelin senaryolar üzerinden neler yapılabilir tek tek konuşalım. Bir hasta eğer otuz derecenin altında eğriliği varsa ve bunun beraberinde sertleşmesi iyi ise herhangi bir müdahale gerektirmez, hayatına devam edebilir. Eğer hastanın otuz derece altında eğriliği var, sertleşmesi kötüyse bu hastaya sertleşme sorunu için klasik tedavilerimizi uyguluyoruz. Şok dalga tedavileri, yanında diyabet gibi hastalıklar varsa kök hücreli kombinasyon şok dalga tedavilerini hastalarımıza uyguluyoruz. Bu otuz derecenin altındaki eğrilikler. Hastanın bunun beraberinde şiddetli bir sertleşme sorunu varsa protez cerrahisi de bu hastalarda uygulanabilir bir yöntem. Geldik otuz altmış derece arasında bir eğriliğimiz var ve bunun beraberinde sertleşme sorunumuz yok. Bu hastalarda bu otuz altmış derece eğriliği iki türlü düzeltebiliriz. Eğer hasta penis boyundan memnun, penis boyu yeterli ise plikasyon dediğimiz kısaltma teknikleri, yani aslında kısaltarak düzleme yapılabilir. Veyahut da hasta penis boyundan müzdaripse kısalmasını istemiyorsa bizim grafting dediğimiz yama yöntemleriyle penisini uzatarak, yani boyunu koruyarak daha doğrusu düzeltici cerrahiler yapabiliriz. Ama hasta otuz altmış derece eğriliği var, beraberinde sertleşme sorunu var ise burada hastayla konuşmamız gerekir. Grafting tekniklerinde sertleşme kalitesi biraz daha düşeceği için plikasyonla birlikte rejeneratif tedaviler deneyebiliriz veya bu hastalar direkt penil protez cerrahisine gidebilirler. Gel gelelim altmış derece üzerinde eğriliği olan gruba. Bu grup kompleks deformiteler mutlaka grafting yani yama teknikleriyle düzeltilmesi gerekir bu eğriliğin. Bunun yanında sertleşme sorunu eğer oluşmuşsa mutlaka protez cerrahisiyle devam etmek gerekir. Çünkü grafting yaptığımızda sertleşme kalitesi özellikle defekt fazla olduğu için altmış derece eğrilik demek aradaki boy farkının çok fazla olması demek ve eğriliğin çok şiddetli olması demek. Burada sertleşme sorunu daha da derinleşecektir. Bu cerrahinin penil protez cerrahisiyle kombine edilmesi gerekir. Ama beraberinde bir sertleşme sorunu yoksa deformite yani eğrilik düzeltilir. Sonrasında hastaya bir şans verilir ve ereksiyonuna bakılır. Ona göre karar verilir. Sertleşme sorunu gelişirse bunun üzerine biraz daha rejeneratif, yenileyici bizim şok dalga, kök hücre gibi tedaviler yapılarak hastalar izlenebilirler. Biraz kompleks bir durum. Peyronie hastalığının geç evresinde şok dalga tedavisinin yeri yok. Çünkü artık plak oturmuş ve stabilize olmuş. Sadece Peyronie hastalığının akut yani erken evresinde kullanıyoruz. Bu çok önemli bir konu. Bu kompleks durumda hastaya uygun, hastanın ve partnerinin beklentisine uygun çözümler üretmek gerekiyor. Ezbere yorumlar yapmadığımız bir hasta ve hastalık grubu. O yüzden eğer penisimizde bir eğrilik varsa, deformite varsa mutlaka muayene olup beklentilerimizi çok düzgün bir şekilde paylaşıp ona uygun bir tedavi planı çıkarmamız çok sağlıklı bir yöntem. Eğer penisimizde bir eğrilik varsa buraya bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekip arkadaşlarıma ulaşarak daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.